Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim?
Bayram temizliği bayramda yapılır.
Gençler e... Bismillah. Bunu ilk baş burayı alacağım.
Sıra erkeklerde.
Şimdi şöyle bir salmanın kabasını aldıktan sonra bir fonla dezenfektasyonu da yapacağız.
Evet. Kuşları suluyoruz şu anda.
Neydi o? İnternette eleman var ya, foşur foşur. Köpürtüyoruz. Şimdi içlerinde keyif alanlar da var, gıcık olanlar da var. Çekil bakalım.
Taban malzemesini atıyoruz. Kuşlarımız banyolarında yaptılar. Virforex'le salmamızı ilaçlıyoruz.
Hayvanların fiziki olarak temas ettiği tüm noktalara uygulamaya çalışıyoruz.